Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ilk Toca Boca videomu çekiyorum. Yani e, oha, burası neresi? Ben burayı hiç görmedim. Neyse, boş verin. Ben şimdi ilk defa sizinle beraber Toca Boca şeyi çekeceğim. E, siz yokken e, birinci katı bitirdim. İkinci kata geçtim. İkinci katta ne yapacağımı bilmiyorum ama bir şeyler yapacağım artık. E, ben şimdi bunu sabitleyeceğim. Ama nereye sabitleyeceğim? Yani telefonu, tablet. Telefonu nereye sabitleyeceğimi bilmiyorum. O yüzden ben bunu bir yere sabitleyip geleceğim. Evet. Sahip, e, e, şey yaptım yani. Sabitledim. Şunu bırakalım. Elimle oynayacağım şimdi ki sonra diğer partlarda bir şeyler yaparım. Bakın şurada kuş çıkıyor. Çok güzel. Onu çok seviyorum. Elim. Neyse. Devam edelim. Zey. Ayrıca e, çok güzel şeyler gelmiş bir de. Yeni şeyler gelmiş. Onları çok sevdim ben. Şimdi yemekle alakalı yani bir şeyler yapacağım. Mayonez, ketçap falan. Ben de böyle elimle oynuyorum ya. Yumurtaları nereye koyacağımı bilemedim. O yüzden buraları falan koydum. Yani şimdilik buraya koydum. Sonra nereye koyuyorum bilmiyorum. Ha, direkt şöyle yapayım. Ay. Evet. Bunları da koydum. Yani şu anlık kötü görünüyor. Evet, kötü göründüğünü ben de biliyorum. Şu an görebiliyor musunuz beni bilmiyorum ama. Nerede şu paket şey ya? Bulamadım. Bulmuştum sanki. Şimdi göklere. Kuş. Neredeydi o ya? Şurada paket falan koyacağım. Ha, şimdi hatırladım. Şurada bir yerlerde olmalıydı. Ha, ben bitti zannettim. Ortam bomba. Şunu koyacağım. İlk önce bunun nasıl bir şey olduğunu merak ettim. Buna bakacağım. Böyle bir paket. Yok, kötüymüş.
Evet, bakıyorum. Ya ben şunu çok sevdim yani. Güzel bir şey. Şuraya ne koyayım? Şuraya koysam mı? Böyle de çok şey duruyor. Sadece şuraları falan koydum. Kötü oldu. Kamera ekleyelim. Çalışıyor mu? Çalışmıyor. <laughs> Neyse bir şey olmaz. Şuraya da bir tane minik kamera. Evet cinsler. Zaten burası kendi kendine halledilmiş. Ben niye yapayım şimdi yani burayı? Yani şu an çok üşendim buraya yapmaya. O yüzden bunlar böyle kalsın. Sadece şuradaki şeyleri tamamlayacağım o kadar. Çünkü yapamadım. Evet yemek. Bunlar değil mi? Bunlar ne? Tamam. Ay tamam bomba. Şunlardan değil mi? Bunlardan. Tamam. Koyuyoruz. Koyduk. Dur biraz daha. Yan yana koyayım. Zaten olduğu yerde kalsın. Burada Oreo var. Oreo yerine de koyayım. Ve ben şeylerden koymak çok istiyorum bak. Şu moru. Evet. Heh, tamam. Şurası boş kaldı. Dur hemen oraya bir şeyler bir şeyler koyayım. Adımı göklere yazacağım. Alaka, alaka. Buradan bir şeylere baksam. Heykel falan koyayım ama hiç uğraşamam çünkü. Gerçekten hiç uğraşamam. E, çünkü yani çok üşeniyorum yapmaya, biliyor musunuz? Yaparım ama üşeniyorum. Bulabilsem var ya. Hı, niye yapmıyorum? Neyse. Of, nasıl çok zormuş. Başka heykel yok mu abicim ya? Yerine dur şunu eklesem. Bak hem büyük hem de dolu. Evet, böyle görünüyor evet. Bak şuraları çok kötü olur. Oraları ne koyacağım bilmiyorum ama. Devam edelim. Leko leko leko. Bak mesela bunu koyabilirim canım. Ne bilmiyorum. Bakacağım şimdi. Şu açılabilir. Şöyle mi açacağım? Bu ne ya? Kapan. Şöyle böyle böyle böyle. Bir. Olmuyor musun ya sen? Oluyor mu? Oluyor mu? Oluyor mu be? <clears throat> Bak şuradan.
Şak diye koyacağız. Rastgele bir kredi kartı dur buldum. Of, bu ne o zaman? Tövbe tövbe. Çıkar ya şunu. Bir şeyimiz vardı, onu da mahvettiniz. Ben niye buradayım yani şimdi? Ay çok ses çıktı. Neyse bir şey olmaz. Şuraya bir masa koyacağım. Burada tartılması için yani hani adamlar böyle tartıp koyuyorlar ya onlardan. Bir tane buraya işi koyacağım. Kendi işimi kendim yapacağım. <clears throat> Başka bir şey yok. Ben bunu da tamamlayayım, nasıl buna bakacağım. Şu olsun. Biraz. Of. Eminim zor ya. Zor. Şunu koy işte daha. Üf, uğraştırmayın beni. <laughs> Şu an halı falan koymak çok istiyorum ama markette halı olmaz. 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 Ama altlara bir bakacağım ama nasıl mesela. Bak böyle bir daha bir açık oldu. Böyle daha güzel oldu. Bunu seçeyim. Bunu koyalım. Böyle yemyeşil bir şey olsun. Yok. Çok çirkin oldu bu sefer. Bu sefer şunu değiştirelim. Bu ne ya? Ev gibi oldu. Eski hali daha güzeldi. Eski haline dön. Şu muydu? Bu muydu? Bu. Yok bu. Silip en baştan yükleyeceğim en sonunda. Sabır. Sabır. Neyse tamam, sakiniz bacısızlar. Hayır, onu yapmayacaksın. Of. Görüşüm. Şöyle yap işte. Allah Allah Allah. Biraz nerede? Hah, ah, bu kadar ya. Sabahtan beri şuna uğraştım. Şuradakiler boş kaldı. Ben şimdi burayı ne yapayım? Ne yapayım? Ablanızı sinirlen. <laughs> Şaka yapıyorum tabii de.
Vay, aklıma mük bir şey geldi. Yaşasın ya. Yallah habibi. Habibi. Acaba neredeler? Ha, burada, ay buradalar. Cınslar. Biri şeyleri buraya koyacağım. Lehleri buraya koyacağım. Ha. Ee, şey, leh tuz, tuz demek ama ben lehe ekmek demek istiyorum. Bak yine bakacağım. İçinde bir şey var mı bunun? İçinde şöyle bir şeyler var. Tamam. Aa, tamam. Nereye yazdım? Bu ne? Bir dakika. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Kostüm. Tamam. Mükemmel. Bunu giydiririz oradaki, oradaki kişiye. Bir kişi bulacaksın işte. Hop. Koşturmayın beni. Ha, ha, ha. Niye geçtim? Ben hangisini dedim? Köpek mi? Kedi mi? Karton. Karton kutu. Evet, şunları şuraya koyacağım ben market sepetine. İçine girmeyeceksin bunun, tamam mı? Gözüküyor galiba, bilmiyorum şöyle. Hello canıslar. Görebildiniz mi beni bilmiyorum. Evet, devam edelim. Şimdi küçükler için. Zaten bir, iki, üç, üç tane yeter bunlara. Uf, çok bile yani. <laughs> Evet, sepet zaten kendi kendine. Bu ne? Bakacağım. Ha, böyle de sepet. Oldu. Çekil. Tası niye koyuyorum ki? Çekil şuradan be. Biraz daha şöyle getireyim. Evet, şimdi bütün sepetleri şuraya koyacağım. Koy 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 koy. Koş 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 koş. Koy. Koy.
K- koy. Heh, koyduk. İşte böyle gözüktü bacıslar. İşte evet artık dolu. Ama dur, birinci, ikinci, birinci katı zar zor basıyor. Şöyle, şöyle. Üf, bana ne? Basabiliyorum işte daha. Evet. İkinci kata geçiyoruz. Evet geç. Çek. Tik tak. Şimdi ben birinci katı önceden yaptım. Niye yok? Niye yoksun? Çık. Bu da yok. Bu da yok. Bu da. Kapan. Kapan Allah'ın cezası. Kapan. Çıldıracağım ya. Ya sen niye yoksun şimdi? Niye yoksun? Niye? Niye Allah'ın cezası? Niye? Niye? Şimdi bir ikinci kata bakalım hemen. İkinci kat. Evet, ikinci kata girdik. İkinci kat gayet güzel. Yaptığım gibi. Lütfen böyle kal. Lütfen. Yani artık seni krize geçirmek istemiyorum. Zaten üç, bir, iki, üç. üç kere oldu bu. Niye olmuyorsun ya? İnternet de çekmiyor. Ha. Şimdi anladım. Bir şey olmuş. Neyse bir şey olmaz. Ben şimdi anladım. Çünkü ben de internet çekmiyor. İnternet çektiğinde böyle aşağılara falan gidiyorsun. Yani bozuluyor. Şimdi gideceğiz başka bir yere. Arkadaşlar ben şöyle bir şey buldum. Bulmadım yani. Yapmak zorundayım. Arkadaşlar ikinci part gelmesi lazım. Yani ikinci part yapacağım ben. İkinci part yapmazsam e, yani hiçbir şey yapamayacağım. Öyle duracağım sadece. Çünkü bakın şimdi birinci kata gidince her şey boş değil mi? Şimdi ben boş yeri dolduracağım. Hepsini. Sonra ikinci kata geçeceğim. Buradaki her şey bomboş olacak. Çünkü internetim çekmiyor. Ve internetim çekmezse de şarjım biter. Neden şarjım az benim ya? Şimdi neden senin şarjın az bekleyeceksiniz? Çünkü ben o zaman grupla konuşuyordum. Grupla öyle bir konuşmasın ki akşam olmuş. Evet. Bakın şarjım bir, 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 bir. Ve şu an şarja takılı. Yani zar zor kurtarıyorum ben bunu. Şimdi yani videoda bırakmam lazım. Bye ikinci part gelecek. Bye bye bye.